Köyü.
Evet.
Okut, okutmak için insan yok. Bir adam köylük, bir köylükten birisi almış. O geldi köye, evlenmiş falan. O ancak mektupları okuyuveriyordu.
Evet.
Okur yazar yok, tahsil yok.
Tabii o zamanlar öyle.
Eğitmenlerle başladık kırk birde.
bin dokuz yüz kırk bir.
Babamın teyzesi yıl yıl bizim köyün ortasında eğitmen, muhtar o köyden. Ama o köyde bizim köyden altta gitti.
Hocam tam doksan üçten önce üç üç doksan
Sene
Çok teşekkür ederim.
üçte ayrılmış bizden.
Bak abi.
doksan üçte ayrılmış.
Evet hocam. üç Mart doksan üçte ayrılmış.
Hocam hatıra olsun.
Oldu.
Getirdi. Merasimden sonra size getiririz e, komutanım dedim. Tamam dedi. E, fakat botları, botla lazım. Onları da otuz yıllık Kızılay e, baş şeysi başkanı e, şey vardı. Doktor e, hatırlam.
Yapacağımız bir şey olursa ulaşmanız yeterli.
Yok, teşekkür ederim. Bir şey. Yalnızım yaşıyorum.
Maşallahınız var hocam.
Görünmez hayalinle.
Çok da hızlı gidiyorlar hocam. Gayet güzel.
Güzel güzel çalışma gayet iyi gidiyor.
Yani şanslı kurumlardan bir tanesiniz müteahhit olarak.
Çok teşekkür ederim. Milli Eğitim Müdürlüğü ziyaretime geldiler. otuz sekiz sene beş ay Milli Eğitim'de çalıştım. Sakarya Okulu'na asker dönüşü geldim. Emekli oldum. Şimdi memnun oldum gel, gelen, gelenlerin için. Yani unutulma, unutulmak çok şey zor. Beni hatırladıkları için teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Değerli öğretmenlerim, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun. Bu yıl ilimizde görev yapan yaklaşık dört bin üç yüz öğretmen ve yöneticimizi temsilen ilimizde daha önce görev yapmış ve emekli olmuş öğretmenlerimizi ziyaret ettik. Bu ziyaretlere öğretmenlerimizin en son görev yaptıkları okulların yöneticileri ve öğretmenleri de eşlik ettiler. Bu ziyaretlerimizdeki amacımız öğretmenlerimizin yalnız olmadıklarını, her zaman onların yanında olduğumuzu göstermek ve vefa duygularımızı ifade etmekti. Öğretmenlerimiz bu ziyaretlerimizde çok mutlu oldular, duygulandılar. Bizlere yaşadıkları yılları anlattılar, hatıralarından bahsettiler, fotoğraflar gösterdiler, öğrencilerine anlattılar ve bizlere altın değerinde nasihatlarda bulundular. Bizler de bu nasihatları aldık, sol yanımıza yazdık, öğretmenlerimizin elini öptük ve onları kurumumuzda da ağırlamak üzere davette bulunduk, yanlarından ayrıldık.
Bu ziyaretlerden bizler de çok duygulandık. Bundan sonraki süreçte öğretmenlerimizi yalnız bırakmayacağız. Belli aralıklarla ziyaretlere gideceğiz. Ara ara onları davet edeceğiz, kurumumuzda ağırlayacağız, okullarımıza onlarla birlikte gideceğiz, ziyaret edeceğiz. Belki genç öğretmenlerimize ve öğretmen öğrencilerimize nasihatlarda bulunmalarını fırsatı oluşturacağız, ortam oluşturacağız. Bu vesileyle tekrar yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüzün kutlu olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Bugün beni ziyaret etmekle çok mutlu ettiniz. Kendimi o kadar dinç ve enerjik hissediyorum ki sanki bana Sayın Milli Eğitim Müdürümüz bir okulda görev verse tekrar mesleğime döner, sevgili öğrencilerimle, öğretmen arkadaşlarımla, sayın büyüklerimizle Milli Eğitim'de, e, Milli Eğitim'e çok güzel e, hizmetler verecek güçte kendimi hissediyorum. Ne mutlu bana, ama bu enerjiyi bana veren bugün sizler oldunuz. İleride sizleri de aynı şekilde arayanlar olsun. Mesleklerinizde ve anılarınıza tekrar dönün benim döndüğüm gibi.